Şimdi biz bu konuları Zeynep ablayla konuşsak, ben utandım da biraz.
Tabii ki utanırsın, çok normal. Sen bana anlat. Sen bana anlat.
Ya şimdi şey, ya o gece şey olunca...
Benimle paylaş, her şeyi paylaşabilirsin benimle. Ne olunca?
Şey işte canım Zeynep abla yani hamile kalınca o gece ben.
Bir dakika, sen o gece mi anladın hamile kaldın?
Hayır şey olunca yani.
Ne bakayım, söyle bakayım. Ha bir dakika, öpüştünüz. Başka ne oldu?
Ya,
Bir dakika, başka tarafından öptü. Nasıl oldu? Ne yaptı? Hani o kadar ondan şeye gitmediniz. Sadece en temas ettiniz, öpüştünüz. Yanlış alarm.
Ne?
Yanlış alarm.
Ha?
Yanlış alarm.
nasıl yani?
Oh!
Canım.
Oh tamam Şirincim, çok çok güzel oldu. Haydi biz gidelim. <laughs> Ben seni eve bırakayım
Canım.
Ay yarın arayacaksın ama değil mi?
Şirincim. Aramaz olur muyum, ben sana döneceğim tatlım.
Pısır pısır ne konuşuyorsunuz anlamadım ben, ne olmuş ya?
Ay. Ay manyak bunlar, öpüşmüşler. Öpüşmüşler. Böyle dudaklardan öpüşmüşler.
Sadece o mu?
Sadece öpüşmüşler Ozan.
Ne? Ya kızım bu kız 25 yaşında falan değil mi ya?
25 yaşında da IQ ondan bir gıdım fazla değil yani. 10. 10 IQ. Bir gerizekalıyı al, öteki gerizekalıya vur. Bunların çocukları olsaydı bayağı embesil olarak bu dünyaya gelirdi herhalde.
Biz gene Mahir'e bu kız alalım o zaman.
Onu değil de onun abilerini bana alalım diyor. <laughs>